Tekrardan selamun aleyküm. Kanalımıza, videomuza, evimize hoş geldiniz. Ben bugün börek pişiriyorum. Bakın nasıl güzel oluyor, bembeyaz.
Şişiyor. Dur da şişsin. Anne.
Anne.
Dur da şişsin.
Gözleme.
Dur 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 dur.
Gözleme mi bunun adı?
Anne. Dur şişsin.
Şişsin anne. Şöyle bastırayım, şişsin şuralardan.
Kenar şişincik daha iyi olur.
Ben beyaz böreği pek severim. Bismillah. İki yumurtadan börek. Maşallah. Her şeyi beceriyor.
<laughs> Oraya iyi damlamış ama anne.
Hey annem, o kadar da olsun yani.
Bunun üstüne yumurta kırıp yenilir mi?
İçinde yumurta var zaten.
Ne?
Dur anne dur, nasıl iyi pişirdim.
Daha pişmedi.
Şöyle. Kendimi esas pişirici sandım var ya.
Yok, acı güzel değil mi?
<laughs> Pişiriciler böyle oluyor ya burada.
Anne at tut at tut.
Yağ da verin de. Eminem şurada yağ var. Anne yağlayıyorum.
Yağla az yağ. İyice bir yağlamadan bir bana.
Dur da şişsin.
Yağlamadan vereyim sana.
Azıcık yağlamadan ver.
Dur o zaman şöyle. Şişmez gayrı artık.
Şişer ki bak şişiyor. Dur.
Pişti artık. Nereye şişti?
Şişiyor.
Şöyle koyayım. Babaannem yağlamadan istiyor şunu.
Azıcık bir. Gel de gel.
Duman attı.
Hira uyuma.
Babaannem. Allah, gayrı al, babaannene götür. Ah, bismillah, elim yandı. Emoşum o böreği al gel annem. Babaannem börek koydu. Onu al gel. Bugünkü videomuzu börek pişirme videosu. Börek yapıyoruz. Şimdi annemin yapışını da çekelim.
Bir tane kola atar mısın? Abla bir tane kola.
Emoş, pambığım kalk.
Emirhan gitmedi mi? Daha yapıyor.
Ellerimizin hamurunun hele hele. Erişteden mantıdan sonra börek faslı.
Anne bir
Şurası yakıyor şu bölge. Pek carı yakıyor. Emine şuraya salabilirsin, oraya sal ya da ben salayım.
Ben salar. Nereye?
Ben oraya mı?
Pek carı yakıyor şura. Şu senden tarafa şey.
Bu taraf.
Senden tarafı şöyle.
Babaannem sana diyor anne.
Yap yap anne yap.
Şuraya da.
Geçeyim mi ben? Affedersin. Ne yapıyorsun lan?
Buyurun Kayra.
Şöyle. Bu zepseli börek içinde domates, biber, maydanoz, sucuk, soğan.
Soğanlı börek.
Herhalde 10-15 tane soğan var değil mi?
20-25 tane var.
Esas mı? 25 tane neyim soğan varmış.
Onun içinde.
İyi.
Biz yedik ya anne.
Çubuğu cıcık Emirhan bir açsan paşamı cıcık.
Anne biz yedik ya. Babam yemedi, hep ben yedim.
Yeme, acı yiyemez ki o.
Karnı ağrıyor daha
Geçti babaanne.
Ne demek ki şey gelmiş.
Acıktım.
İçini çeksin.
Azıktanmış.
Baba o orta şişiyor.
Şu carı yanıyor ya. Hemen yanıyor.
Alt yanar.
Şöyle.
Oğlum. Hadi lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel.
Döndere döndere pişirelim.
Hiç elimin lezzetini sana vereyim.
Oy.
Gözlemeci açsam bayağı iş görürüm herhalde.
Ben de.
De. <laughs> Sen malzemeyi yap, ben de pişireyim. Ama iyi sac olması lazım. Bu sac carı şey diyor, yanıyor. Hemen alıyor ki.
Yaşar rakip çıkarır.
Değil mi? <laughs> Çıkalım.
Siz yinersiniz. <laughs>
Oklalar gitti gelmedi. Getir oklaları.
Heh. Oklalar burada anne. Hep biriktiriyorum buraya.
Ne?
Al Emirhan.
3 tane.
Bunu da pişireyim. Nasıl pişirdiğine bakın. Yapmak isteyenler evinde yapabilir. Ama iyi bir pişirgeç alacak inşallah. Bundan zor pişiyor.
Geldi geldi geldi, beceriksiz beceriksiz. Yapamadı var ya. Yaktın yaktın.
Hiç beceriksiz değilim. Ben çok ileriliyim.
Hani ya?
Tamam.
Allah'ım beceriksizlik.
Hiçbir şey bilmem demiyorum Muhammed. Niye öyle diyorsun? Her şeyi yapıyorum.
Ben de bilmiyorum Allah aşkına.
Ya.
Hiçbir şey bilmiyorum ben.
O kimin?
Şuraya yanıyor ya, oraya yakıyor, onun için dolandırıyorum la.
Anne o kimin?
Annem evimize gelen kiminse onun.
Ben yerim, ben doyma.
Karnım şişti. Hani karnım pek ağrıyor diye.
Geçmiş.
Geçti mi?
Ne Kola katayım mı anne?
Sabah belli karnım ağrıyor diye. Muhammed.
Kola içer mi?
İkinci işmem anneciğim.
Coca-Cola şöyle koyun da reklam olsun. Oh, yanıyor.
Oh, acı mı? Bunlar acı yiyor şurada. Gösteririm vallahi demeyin. <laughs> Pek acıymış yani yok diyor Muhammed.
<clears throat> Akıllının bir gitti acı biber istedi, yere de şöyle iki avuç getirmiş. Diğer akıllı da.
Getireyim dedim, yeter yeter tam karar dedim.
Acıya da hiç dayanamam. Şurası iyi pişmedi şura.
Ben dayandım vallahi anne.
Bir de o tarafta atalım.
Bak bir hem yaştan aldım hem de kurudan aldım.
Tamam. Gördünüz mü? Nasıl iyi pişiriyorum.
Onlar acı değilmiş
Nasıl bir şey?
Bu pişti.
ama. Hangisi acıymış biliyor musun?
Bir daha döndüreyim ya.
Hani atat dediğin var ya.
Altı iyi pişsin.
Böyle küçük.
O zaman annemi gösterelim.
Onun diyor, o zehir zehir diyor.
Annem güzel güzel börekler yapıyor içeride. Anneme de börek diyeceğim bak. Oh, maşallah. Kağıt gibi de ince olmuş. Ama hiç tuzu yok biliyor musun? Yumurtalı böreğin tuzu yok herhalde. Bunu tuz atmadık ya.
Yenge.
Yengem geliyorum.
Bir şey gelmiş biliyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok.
Bunu da pişirelim.
Eline sağlık.
Daha yapıyorum.
Yap yap. Daha ben hiç yemedim.
Daha biz de yemedik. Bayağı içim gelmiyor ki. Ondan sonra da kestirelim. Bunu da sonra yapalım. Değil mi? Ağzını açalım.
Bismillah ya Allah ya Bismillah ya Allah. Heh.
Gittiler mi onlar?
Gittiler.
Bilmiyorum ki.
Gittiler gittiler.
Börek faslımız böyle. Gözleme, börek. Cacıklı börektir, soğanlı börektir. Biz Hıcıp'ta buna cacıklı börektirik de burada da soğanlı börek diye geçiyor bu.
İşte cacık yok.
Cacık ayrı, soğan ayrı.
Cacık yok da ne bileyim ben cacıklı börektirik. Halbuki hep soğan içinde. Ne?
Soğan ekseriyet.
Allah.
Anne.
Anne.
Yanmıyor mu? Elini alıyor mu?
Yanmıyorum. Alıştım annem. Elleri de yanmıyor. Hissetmiyorum <laughs> artık yandığımı.
Acayip bir şey yaptım. Elimi gözüme sürdüm. Gözüm yanıyor.
Geçen ben de öyle oldum.
Aferin sana.
Allah'ım ellerim cayır cayır yandı. Biberden şaşırdığımdan domates sürüyorum. Yoğurt sürüyorum. Hiç bana mısın? Dokunduğum yerler yandı elim. Gözüm.
Heh. İyi de pişiyor. Ellerimize sağlık. Yakın olanlar buyursun gelsin.
Onlar gelmeye gidi kalmaz ki.
Sıcak sıcak. Kalır kalır.
Niye?
Yine giderik. Sanki saç mı kuruyor işte. Tüplü sacımız var. Hemen annem yoğuruverdi 5 dakikada. Muhammed hemen bir <laughs> soğan doğradı.
Muhammed hemen.
Amcamla ikimiz yaptık.
Domates, biber, soğan, maydanoz, Emine'yle ikisi.
Emine yaptı.
Ben yaptım.
Elinize sağlık annem. Şurada yandı. Bismillahirrahmanirrahim. Niye kapattım? Şu tarafı yakıyor, şu tarafı.
O yanda niye yakıyor biliyor musun?
Niye yakıyor?
Buradan üflüyor ya. O yanda gidiyor resmen.
Vallahi bilmiyorum Muhammed. Şurada carıcı alıyor. Saç eskimiş mi ki ya?
Yok.
Yok bu aynı.
O zaman videonun devamında görüşelim.
<clears throat> Allah.
Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Selamun aleyküm herkese cümleten. Ezanı şerifimizi de dinlettik. Tam bütününü de açamadım ama yarısında dinledik. Bize kolay gelsin. Biz bahçede çalışıyoruz bugün. Yani şimdilik Behlül çalışıyor. Burayı belliyor. Belledikten sonra ben çalışacağım. Sarımsak ekecek. Sarımsak ekme zamanı geldi. Şöyle sarımsaklarımızı göstereyim. Mor sarımsak. Çok güzel tohumu. Koca koca iri iri. Şunları şöyle açtım. Şunlar açılacak araları. Bunu komşum Nuriye ablam verdi. Şu sarımsaklar da benim sarımsağım. Benimkinin hiç ayrı yok. Sözde benim sarımsak da mor ama morla hiç alakası yok. Bakın hele Nuriye ablanın sarımsağına maşallah. Nasıl güzel. Bu hiç hos almıyor, çürümüyor da. Bir sene boyunca duruyor, hiçbir şey olmuyor.
Sarımsak ekim zamanı geldi buralarda. Herkes ekiyor. Biz de yağmur yaş gelmeden sarımsağı ekelim dedik. Allah nasip ederse bize kolay gelsin. Bir yandan da bahçemizin şunlar kurudu. Onlar neyim yakılacak. Topladığımız malzemeler. Bahçemizde malzemelerimiz hiçbir şey kalmadı bayağı da. Domates kaldı. Domatesler de kızarsın diye almadım. Yerinde. Patlıcanları topladım. Size bugün bal kabaklarımızı neyim göstereceğim. Maşallah maşallah deyin siz de. Öyle güzel bir kabaklarımız oldu ki. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Annem gelin orada da kaynanam gelin orada da erişteyi kestik, mantıyı kestik. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin onlara da. Ondan sonra ektik gidemedik. Gözlemelik yaptık. Gözlemeyi yoğurdu kaynanam. Gözlemelik hamur yoğurdu. Muhammed de güzel bir iç yaptı. Bayağı da acıymış da. Yedik, yaptık, pişirdik, yedik. Videomuzun devamından başladık. Behlül kolay belleniyor ne?
Kolay ya.
Pek sert değil. Şurayı böylece sarımsak ekeceğim. Geçen sene şuraya ektiydim. Yerini göstereyim. Yerini değiştirdik. Her sene aynı yerde olmuyor. Şuraya kornişon salatalık ektiydim. Güzel salatalık veriyordu. Ne oldu? Tolu geldi, aldı, vurdu, gitti. Hiçbir şey kalmadı. Tolunun arkasından da kurudu işte. Buralar hep temizlenecek. Buradan başlamadım. Sarımsağın yerine aynı yerine olmuyor. Bahçenin yerini, avarın yerini değiştirmeniz lazım. Soğanın yerini patatese, patatesinkini sarımsağa değiştirmeniz lazım. Aynı ürün vermiyor. Şöyle az kaldı maşallah. Birazdan ben bunu düzelteceğim. Ondan sonra hemen yağmur, yaş, fırtına gelmeden sokuvereyim sarımsakları. O zaman size kabaklarımızı da göstereyim şöyle. Geçelim. Salatalıklar şunlar hep çıkacak buradan. Biberler hiçbir şey kalmadı. Biberin dölüğü mölüğü hiçbir şey yok. Bir şurada biraz kırmızı biberler görünüyor. Behlül orayı belleyene kadar ben de sizden kabaklardan güzel bir görüntü alayım. Bakın hele maşallah. Şu kenara ektim. Şuraya ektiydim. Şu incecik bir sıraya. Hiç olmaz diye düşündüydüm. Maşallah Allah verdim öyle bir oluyor ki. Ta nerelerde kabaklar oldu. Bunlar bal kabağı. Bunları ben cinsini de söyleyeyim size. İnce kabuk. Bunlar ince kabuk. Yağ bıçağıyla bile doğranabiliyor. İncecik hemen kabuğu. Çok ince tırnağın bile geçiyor hemen. Bunlar ince kabuk. Şu sıradakiler. Şunlar şöyle. Şu karşıda da kepçe çalışıyor. Ev yapılıyor oraya. İnşaat.
Bakın maşallah. Allah'ım esirgesin, size şöyle ileriden göstereyim. Yerini değiştirdik. Şöyle bir döndürdük. Şu pişmeyen yerleri pişsin diye yerlerin hepsini döndürdük. Şöyle görüyor musunuz? Maşallah maşallah. Hepsi balkabağı. Ben ayrı ayrı balkabağı ektim. İki cins. Şunların içi tup turuncu. Bunların içi tup turuncu. Bu sert, çok sert. Ama için çok turuncu. Bunlar da öyle. Şunlar var ya, şu kocalar. İnce kabuk. Şunlar değil tabii ki. Bunlar da bal kabağı. Normal kabak çekirdeği hiç ekmedim. Bal kabağı ektik bol bol. Şöyle desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Video attım. Elimde telefonu alırım, hemen bir bakarım. Kim ne yazmış, hangi ablam yazmış, hangi ablam yazmamış. 4-5 gündür yazmayan ablalarımız da var. Onları da biliyorum. Herkesten Allah razı olsun. İzleyip destek verdiğiniz için. Şu biberler de toplanacak. 5-6 kırmızı biber var işte şuralarda. Sonradan stillediydim. Bunda tosbağımız var bahçede. Yiyor uçlarından biberleri hep. Herkes kısmetini nasibini yer. Hep dediğimde yok da işte. Yeniyor sonuçta. Varsın yesin bakalım. Şu da kanser otu. Biberi böyle sardı. Ben bunu ırıdı demiyorum. Bizim burada kanser diyorlar buna. Her yerde herhalde kanser diye geçiyor. Biberi sarıverdi mi feleğini şaşırttırıyor. Kurudan kadar. Bırakmıyor onu. Şöyle dolanayım geleyim. Sarımsağımı da ekeyim. Salatalıklara bak neler nasıl kurumuş. Ama 9. ayın 10'una kadar neyim yedik. Ondan sonra tolu mahvetti bunları. Patlıcanda bir şey yok da. Böyle işte buralar hep temizlenecek. Rabiş'in işi biter mi bilmiyorum, temizlenecek tertemiz. Otu çöpü alınacak. Bir kenara koyulacak. Kenarda şöyle şunları koydum. Yakacağım bunları. Altın üstüne getirdim. Bir daha iyi bir kurusun. Yansın, bahçeye de ters olsun. Şöyle sizin kafanızı döndürmeyeyim. Dırmığımı alayım. Ben buraları bir hemen halledeyim. Bir sıcak var bugün. Bir sıcak var. Allah'ım hayırdır inşallah. Aşırı derece sıcak var bugün. Şöyle hemen fırsattan istifade göstereyim. Düzeltiyor. İstifa ediyorum ben diyor. Hep bana yaptırıyorsun diyor.
Şöyle güzelce Nazım düzeltiyor kenarını kıyını yapa yapa. Böyle zor işte. Hiçbir şey olmuyor tek başına. Avar kaldırması da zor. Şimdi biz yaptık bunu, hazırladık. Ben de şu sarımsaklarımı hemen ayırayım birbirinden. Ondan sonra ekivereyim. Bu kadar büyük bir kerti yaptık. Oldu ne?
Oldu oldu.
Ellerine sağlık, oldu oldu.
Afiyet olsun.
Hemen şu baştan başlayayım. Ne diller? Soğanın sıkından sarımsağın siriye iyi olur diller.
Evet. Birer karış arayla ek.
Birer karış. Anam kulağımış.
Arı gelir bak.
Arı geldi vallahi kulağıma girecek az daha. Birer karış arayla değil de öyle onar santim arayla 10 santim iyi.
Hep sen.
O zaman bana tekrar tekrar kolay gelsin bacılarım. Bunları ezecek öyle. Heh. Nuriye ablam elinden olmaz <laughs> diyor. Ayağına ezilecek diyor. Esasdan da çalıyor. Köyde düğün var. Burada davetli olmadan kimse gidemez kimsenin düğününe. Akraban da çağırır seni. Ben emeğin sarımsakları eziyorum. Ezmiyorum. Ana.
Geziyorum sana.
Ayırıyorum. Hayır ezmiyorum bak. Toprağın altına da gömülüyor. Şu ezdiklerimi ben bir toplayayım.
Evet bacılarım, ben ekmeye başlıyorum. İnşallah koca koca sarımsaklarımız olur. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temin bil hayır. Şöyle şuralarını sokuyor toprağa. Hiç bilmeyenler var mı bilmiyorum. Herkes biliyor mu? Şunların bu tepelerini toprağa getirecek şekilde koyuyor. Bilmeyenler varsa hani olur ya, ben de bilmezdim eskilerden. Sonra yapa yapa öğrendik. Şöyle araları açık bir şekilde şöyle çapalarken kolay olsun. Aralarına çapa girsin. Derine derine gömüyor. Şöyle. Şu sırayla gideyim. Şimdilik önce ilk başta sırayla giderim. Ondan sonra nereye koyduğum da belli olmaz. Sırayı da bozarım. Dur bakalım, sırayla gideyim şöyle. Babam her şeyi sırayla eker. Maydanozu bile sırayla eker. Şöyle cızıyı açar, eker, kapatır. Biçerken de bir kolay olur alırken. Çıtlığı, her şeyi sırayla eker. Hiç babama çekmemişsin. Allah'ım bolluk bereket nasip etsin. Şimdi yerimi değiştireceğim. Şu tarafa geçeceğim. Şuraları iyice ağzımı şitmeyeyim. Sertleştirmeyeyim üstünde gezip de. O zaman ben sarımsağımı ekeyim. Videoyu da burada bitireyim. Siz videolarımı izleyin, yorum yapın. Bugün pazar, hemen videoyu atayım. Yarım saat içinde anca bitiririm. O zaman ben videomu bitireyim. Hepinize Allah'a emanet edeyim. <sighs> Hoşça kalın, kanalımızda kalın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Hepinizden Allah bin kere razı olsun.